Evet arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda sizlerleyim. Başlıkta da olduğu gibi arkadaşlar, mavi kablo dediğimiz bilgisayarımızın mavi kablosu, yani e, P C'ye bağlayıp ekrana, monitöre görüntü sağlayan kabloyla bu sefer televizyonumuza bilgisayarımızdan görüntüyü aktaracağız. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Hemen e, kablomuzun iki tarafı da şu şekilde eşit oluyor zaten, aynı. Ben bilgisayarım duvara, televizyonum duvara bağlı olduğu için şimdiden taktım zorluk çıkmasın diye. Diğer tarafta aynen bunun gibi. Ve zaten televizyonumuzda da bu girişin aynısından vardır. Aynısını takıp bağlıyorsunuz. Orası kolay. Sonrasında bilgisayarımıza da bunu, bilgisayarımızda da aynı yer vardır, giriş yeri. Onu da buraya takıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Burayı taktıktan sonra geri bir sonraki işlemimiz e, televizyonumuzdan. Arkadaşlar şöyle e, kumandamızın av bölümünden şurayı göstereyim ben. Yani genelde burada olur. Basıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şuradan e, V G A P C diye yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ona tıkladıktan sonra bilgisayarımıza, yani televiz-, televizyonumuza otomatikman görüntü gelecektir. Ama eğer ki görüntü gelmezse, bazı bilgisayarlarda bu aktif olmuyor. Bilgisayarımızdaki e, F tuşlarından F dört tuşuna, yani şuradaki e, görüntü paylaşım aktarma tuşuna basarsınız. Direkt aktarım yapar. Ve benim e, size söyleyeceğim zaten otomatikman bağlanır ama bağlanmazsa o tuşa basabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bağlandı. Şu an bilgisayarımda, e, bilgisayarımın ekranını televizyonuna aktardık. İstediğiniz gibi kullanıp e, gönlünce eğlenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.